Merhabalar canlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümünü sizlere bırakmıştım. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Px ile Qx'in birer polinom olduğunu söylüyor. Dikkat edersek Px'in eksisi ne olmuş? Kusmuş arkadaşlar. Şöyle düşünelim. P eksi x'in şu eksiyi diğer tarafa atarsak eksi Px olduğunu, yani Px'in eksisinin kustuğunu, Px'in tek polinom fonksiyonu olduğunu görürüz. Tek fonksiyondur. Qx'e baktığımızda da eksiyi yutmuş. Eksi de yuttuysa Qx'in de çift polinom fonksiyonu olduğunu anlarız arkadaşlar. Buradan hemen sorumuzun çözümüne geçtiğimizde şu ifadeye baktığımızda şöyle düşünelim. X çarpı Px artı hepsini şu diğer tarafa atacağım. Qx artı x küplü bir ifade diğer tarafa geçsin. M eksi 4 eksi 1'den dolayı m eksi 5 çarpı x küp oldu. 2x kare de mx karenin yanına gitsin. M eksi 2 çarpı x kare gibi ifadeyi düzenledik. Dikkat edelim şimdi burada. Px artı 1 polinomunun sabit teriminin 5 olduğunu söylemiş. Sabit terim denildiği zaman x yerine 0 yazarız. P1 olur. P1 5'tir. Qx polinomun katsayılar toplamı denildiği zaman da x yerine 1 yazarız. Q1'i soruyor bize. Ben burada Qx'in çift fonksiyon olduğunu bildiğim için Px'in de tek fonksiyon olduğunu biliyorum. Tek ama x'e çarptığınız için burası da çift oldu. Arkadaşlar bu çift, şurası da çift. Buraların da kesinlikle ne olması lazım? Çift olması lazım ki toplamları çift polinom fonksiyonu olsun. O yüzden x kare bozmuyor. Zaten çift ama x küp bozuyor. O yüzden x küplü ifadeyi ne yapmam lazım? Yok etmem lazım. Katsayısını 0 yapmam lazım. M kesinlikle 5 olur. M 5 olduğu zaman da x çarpı px eşittir qx. Burası gitti. Burası da artı 3x kare oldu. Bizden zaten P1'i vermiş. Q1'i soruyor. X yerine 1 yazıyorum. X çarpı x yerine 1 yazıyorum. P1 eşittir Q1 artı 3 oluyor. Arkadaşlar P1 5'ti. 5 eşittir Q1 artı 3'ten Q1'in de 2 geldiğini görüyorsunuz. Cevabımız 2'ymiş. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım şimdi de. Bu sorumuzda diyor ki bize Px eşittir 3x eksi 2 üzeri 15 polinomunun katsayılarının mutlak değerlerinin toplamı diyor. Şimdi bunun normalde direkt pratik bir yöntemi var ama onu hemen vermek istemiyorum. Çünkü pratik yöntemi bilirseniz diğerini dinlemezsiniz. Şimdi bunu bir ispatlayalım ama neden öyle olduğunu. Şöyle düşünün arkadaşlar. Biz bunun katsayı toplamını nasıl buluyoruz? Binomlu gösterelim. 3x'in 15. kuvveti, 15'in sıfırlısı çarpı 3x'in 15'i artı 15'in birlisi çarpı Evet, hemen bu serimize geçelim. Polinomun katsayılarının mutlak değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada aslında bir pratik bir yöntem vereceğim ama o pratik yöntemi sonra vermek istiyorum bu soruyu çözdükten sonra, ispatladıktan sonra. Bunun bir açılımını yaptığımızda 15'in sıfırlısı çarpı 3x'in 15'i olur. Artı 15'in birlisi çarpı 3x'in 14'ü çarpı eksi 2'nin 1'i olur. 15'in ikilisi çarpı 3x'in 13'ülü 13. kuvveti çarpı eksi 2'nin karesi olur. 15'in 3'ü çarpı 3x'in 12'si çarpı eksi 2'nin küpü olur. Böyle böyle gider. Burada şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar buradaki tek derecelere bakarsanız, tek derecelere baktığınız zaman 3x'in 13'ü, 3x'in 15'i bunların zaten pozitif olduğunu görürsünüz. Eksi 2'nin karesi yani ikinci terimin zaten burada çift kuvvetini aldığınız için burası pozitif oluyor. O zaman tek dereceler pozitif oluyor zaten. Yani tek derecelerin katsayı toplamı zaten pozitif. Polinomun katsayı mutlak değerleri derken zaten yani negatif olanları mutlağını alacaksınız. O yüzden onlar da pozitif olacak. Burada negatif olanlar zaten çift derecelerin katsayı toplamı. Ben şunu söylüyorum. Önce tek derecenin katsayı toplamı P1 eksi P eksi 1 bölü 2'den bulunmaz mı? Bulunur. Hadi bulalım onu. P1'imiz zaten x'ine 1 yazarsak 1 üzeri 15'ten 1. P eksi 1'imiz x'ine eksi 1 yazarsak da eksi 5 üzeri 15'ten eksili gelir. Şuradaki eksiyle çarptığınız zaman da artı 5 üzeri 15 bölü 2 olur. Zaten tek derece teriminin katsayı toplamı pozitiftir. Çift derece teriminin katsayı toplamına geldiğimiz zaman da P1 artı P eksi 1 bölü 2 olur. Arkadaşlar bakın çift dereceler x'in 14. kuvveti bakın çift. Eksi 2'nin birinci kuvveti olduğu için burada negatif geliyor. Bak burada da aynen öyle. Eksi 2'nin küpü olduğu için negatif geliyor. Yani çift dereceli terimlerin katsayı toplamı negatif geliyor. O yüzden ben çift derece terimlerin katsayı toplamını bulursam onu da eksiyle çarptığım zaman pozitif yapmış olurum. Yani mutlak değerini bulmuş olurum. P1'i bulalım. P1 nedir? 1'dir. Artı P eksi 1 nedir? Eksi 5 üzeri 15'tir. Hatta şöyle yazalım. Eksi 5 üzeri 15 bölü 2 olur. Ama ben bunu mutlağını alacağım için bunu neyle çarpmam lazım? Eksiyle çarpmam lazım. Bunun mutlak değerini alacağım arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu bir negatif sayı. O yüzden eksiyle çarpacaksınız ki mutlak değerden dışarıya çıksın. 5 üzeri 15 eksi 1 bölü 2 olacak. Bunların toplamlarına baktığımız zaman da eksi 1 artı 1'i götürdü. 5 üzeri 15 artı 5 üzeri 15. 2 tane 5 üzeri 15. 2'ye böldük. 2'ler de gitti. Cevabımız 5 üzeri 15 olur. Ama pratik olarak bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Burada negatifli bir sayı var ya. Negatifli olan ifadeyi artı yapın ya. Mutlak değeri diyor. O yüzden artı yaptığınız zaman da zaten bu 3x artı 2'nin 15. kuvveti olur. Bunun katsayılarının toplamı ne olmuş olur? X yerine 1 yazıyorsunuz katsayılar toplamını bulurken 5 üzeri 15 gelir arkadaşlar, pratik yöntem. 5 saniyelik.
Hemen bu sorumuzun çözümüne geçelim. Üçüncü dereceden bir px polinomu için px artı 3 polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı denildiği zaman x yerine 1 yazıyorsunuz. P4 ifadesinin 23 olduğunu anladınız. P1'i 2 vermiş, P2'yi 3 vermiş, P3'ü 4 vermiş. Px polinomunun sabit terimi diyor. Benzetmeye çalışalım. Px polinomuna baktığımızda 1 verdiğinizde 2 geliyor. X eksi 1 bir çarpanı gibi dursun. 2 verdiğinizde 3 geliyor. X eksi 2 de bir çarpanı gibi dursun. 3 verdiğinizde 4 geliyor. X eksi 3 de bir çarpanı gibi dursun. Baş katsayısı hakkında bilgi vermemiş. Sadece 3. dereceden demiş. Baş katsayı da A diyorum ve dikkat ediyorum. Bakın 3. dereceden oldu. X küp, A x küp ve 1 verdiğimde 2 geliyor. 2 verdiğimde 3 geliyor. 3 verdiğimde 4 geliyor. Yani içeridekinin bir fazlası. O zaman ben de buradaki kalana mesela x artı 1 ne yapabilirim diyebilirim. Eğer bunu bu şekilde yazabiliyorsam, bunu görebiliyorsam sorular 5 saniye. P4 23 eşitti. X yerine 4 yazıp 23 eşitliyorum. P4 eşittir. X yerine 4 yazdım. 3 geldi. 2 geldi. 1 geldi. Artı 4 artı 1'den 5 oldu. Bu da oldu 23. Buradan 6A 18 oluyor. A da buradan 3 oluyor. A 3 olduğu için Px polinomunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Uzatmayalım arkadaşlar. Px polinomunun sabit terimi denildiği zaman x yerine 0 yazacaksınız. X yerine 0 yazdığınız zaman 3 çarpı burası eksi 1, burası eksi 2, burası eksi 3, burası da artı 1. Çarparsanız eksi 1 eksi 2, 2, 2 eksi 3 eksi 6, 3 de çarp eksi 18, 1 ekle eksi 17 gelir arkadaşlar. Baş katsayısı 6 ve katsayılar toplamı 0 olan 7. dereceden px polinomu x küp artı 3'ün karesiyle bölündüğünde bölüm ve kalan polinomun aynı olmaktadır diyor. Şimdi bana 7. dereceden bir polinom yazacağız. Bir çarpanının biz x küpün artı 3'ün karesiyle bölündüğünde dediği için öyle olduğunu düşünelim arkadaşlar. X küp artı 3'ün karesi olsun. Buradan siz karesini aldığınız zaman x üzeri 6 gelir. Ve baş katsayısını 6 ve 7. dereceden diyor. O zaman ben bunu neyle çarpacağım? 6x ile çarpacağım. 6x ile x6'yı çarparsam 6x 7 gelir. Bir de buraya a diyelim. 6x artı a olsun bölüm. Sen bir de buna kalan diyorsun. Kalan da bölüm eşit olduğuna göre 6x artı a da kalan olur. Arkadaşlar bu ifadeyi yazdık. Baş katsayısı 6 olan 7. dereceden bir polinom olarak yazdım. Katsayılar toplamının 0 olduğunu söylemiş. Yani P1'in 0 eşit olduğunu söylemiş. X yerine 1 yazıyorum. 4, 4'ün karesi 16, 1 yazıyorum. 6 artı a artı 6 artı a eşittir 0. Dağıttım arkadaşlar. 96 artı 16a artı 6 artı a eşittir 0. Topladım 102, 17a diğer tarafa attım eksi 17a. A'yı buradan eksi 6 ne yaptık? Bulduk. A'yı eksi 6 bulduk. Adamın sorduğu soru bize Px polinomunun x ile bölümünden kalan. Yani burayı 0 yapan değer 0. Bizden istediği P0. X yerine ben 0 yazıyorum. P0 eşittir. 0 yazdım 3 oldu. 3'ün karesi 9 oldu. Unutmayalım. X yerine 0 yazdım. Burası 0 geldi. Artı A. Aynı bulmuştuk. Eksi 6. Yani 9 çarpı eksi 6. Artı X yerine 0 yazdım unutmayın, gitti. Artı a yani eksi 6. Buradan P0'ın eksi 54, eksi 54, eksi 6'nın da eksi 60 geldiğini güzel bir şekilde gördük. Arkadaşlar şimdi de bu sorumuza bakalım. Adam diyor ki 3. dereceden bir px polinomunun 3 farklı tam sayı kökü vardır. Dikkat ederseniz gösteriyor zaten grafikte. 3. dereceden bir qx polinomunda 3 farklı kökü ise px polinomunun köklerinin zıt işaretlisidir. Örneğin mesela bunun kökü 1'e 2 ise o zaman bunun kökü eksi 2'ye eksi 1. Burası eksi 3 ise o zaman burası da 3'tür. Misal onu kastediyor. O da tamam. En büyük derece terimlerin katsayıları yani x küplü ifadeler ikisi de ax küplü aynı diyor. Grafiklerini vermiş. Bu polinomlarla ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. P5 0. P5 0 ise arkadaşlar bu polinomu 0 yapan değer köklerden birinin 5 olduğunu söylüyor. Bu 5 ise o zaman bu adamın köklerinden biri de ne olacak arkadaşlar? Eksi 5 olacak. Arkadaşlar Q0 eksi 6 eşit. Yani Q'da x yerine 0 verirsek şurasının eksi 6 geldiğini görüyoruz zaten. Niye bekliyorsak Q0 eksi 6. O tamam. P2'nin sıfırdan küçük olduğunu söylüyor. Arkadaşlar P2 sıfırdan küçükse dikkat ederseniz 2 şu arada bir değer olamaz. 2 bu arada bir değer olsa bak P2 ne? Sıfırdan büyük oluyor. 2 demek ki bu arada bir değer. 2 o yüzden bu arada bir değer olduğu için P5'in 0 olduğu garanti. Yani 5 burada olamaz. 5 burada olursa 2 burada olur. P2 sıfırdan büyük olur. Demek istediğimi anladınız mı orayı direkt hızlıca? Evet. Güzel bir yorum sorusu gerçekten. Arkadaşlar 2 de buradadır. 2'nin değerinde negatif geldiğini zaten grafikten görüyoruz. Q5 çarpı Q7. Q5 çarpı Q7 sıfırdan küçük. Şimdi o zaman birisi negatif birisi pozitif. Q5 çarpı Q7'nin. Q5 bakarsanız arkadaşlar 5 burada olur. 7 de burada olur. Öyle değil mi? Q5 negatif, Q7 de pozitif olur. Biri negatif, biri pozitif. 5 burada, 5 daha yakın, 7 de daha ileride. O zaman siz bu kökünde ne olduğunu görürsünüz? 6 olduğunu görürsünüz. Bu kökte 6 ise o zaman bu kök eksi 6 olur. Tamam. Bu kök 5 ise o zaman bu kök de eksi 5'tir. Şimdi buraya bakıyorum. 2 buradaysa arkadaşlar burada tam sayı olarak ne olmak zorundadır? Köklerinin birer tam sayı olduğunu söylüyor. 3 farklı tam sayı olduğunu söylüyor. O zaman bu da kesinlikle 1'dir. Bu 1 ise o zaman bu kökte kesinlikle eksi 1'dir. Simetri diyor. Zıt işaretlisi diyor. Tamam. O zaman ben Px'i ve Qx polinomunun köklerini ne yaptım? Buldum arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Px polinomunun köklerini buldum. Eksi 6 kökü ise x artı 6 çarpanı. 1 kökü ise x eksi 1 çarpanı. 5 kökü ise x eksi 5 çarpanı arkadaşlar. Tamam, Qx'in de anlayalım arkadaşlar. Qx'in de ne olduğunu anlayalım ki Qx'in baş katsayısı lazım bana. Buradan x eksi 5 kökü ise x artı 5 çarpanı.
Arkadaşlar eksi 1 kökü ise x artı 1 çarpanı, 6 kökü ise x eksi 6 çarpanı. Burada polinomda Q polinomda x'ine 0 verdiğimizde eksi 6 oluyor. X'ine 0'ı verin. Başka sayısı da var. A diyelim. X'ine 0 verdim. Eksi 6 eşittir. A çarpı 5 çarpı 1 çarpı eksi 6 oldu. Eksi 6'lar gitti. A'nın buradan 1 bölü 5 geldiğini gördük. A'mız 1 bölü 5 ise Px'in katsayısı da 1 bölü 5'tir. Dereceleri aynıydı. Bizden P4'ü istiyor arkadaşlar. X yerine 4 yazacağım. P4 eşittir 1 bölü 5 çarpı X yerine 4 yazıyorum. 4 artı 6'dan 10. 4 eksi 1'den 3. 4 eksi 5'ten eksi 1. 10 ile 5'i sadeleştirdim 2. Çarparsak da eksi 6. Bence çok güzel, muazzam, süper bir yorum sorusu. Süper grafikte polinom sorusu. Tam sınavlık çıkabilecek düzeyde bir soru arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümünü de sizlere bırakıyorum. Diğer videomuzda bu sorunun da çözümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, bay bay.